Merhaba canlar, Sibela'ya hoş geldiniz. Instagram'dan ve YouTube'dan bizi takip etmeyi, yedek hesabımızı ve bu hesabımızı eklemeyi unutmayın. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yine eril ve dişil kartlarla bakalım. Neler duymanız gerekiyor şu Eylül'ün son haftasında, neler var aranızda eril ve dişiller için bakalım. Zamansız bir zamanda bizle etkileşimde olanların niyetine dedik ve başlıyoruz. Hadi bakalım. Eril kart diyor ki seni seviyorum diyorsam seviyorumdur. Çok fazla üstüme gelme. Beni bekle sadece diyor. Bazen beni eleştiriyorsun ve bu durum beni çok yoruyor diyor. Onun için diyor lütfen bana güvenmen lazım beni motive etmek için diyor. Dişil diyor ki ben ilahi kaynağın mucizesiyim ve sonsuzlukta bütün mucizeler için ben yaratılırım diyor. Benim hayatım mucizelerle dolu diyor. Sen diyor ne yapıyorsun bunun için diyor. O diyor, eril diyor ki evet diyor beni aşkın divane etti. Ben diyor senin sayende sevmeyi, sevgimi göstermeyi, her şeyi senin sayende öğrendim. Evet sen gerçekten mucizelerle dolusun diyor. Ben senin sayende her şeyi öğreniyorum diyor. Dişil de diyor ki ama diyor sen benim kıymetimi bilmiyorsun. Gidip diyor geçici yağmurların peşine düşüyorsun. Sana güvenemiyorum. Lütfen diyor benim değerimi bil. Böyle aşkın divane etti diyorsun ama benim değerimi bilmiyorsun. O da diyor ki farkındayım. Seni üzmek istemiyorum. Arayamıyorum. Bazen iletişim sorunları yaşıyoruz. Sana söylediklerimi bazen anlamıyorsun. Zamanla diyor belki oturturuz bunları diyor. Ben şu ara seni arayamıyorum, kusuruma bakma diyor. O da diyor ki dişilde benim gözlerim aynadır. Kendi karanlığımda buluşup kendi ışığımda aydınlanır. Bahar daha bolluk bereket getiririm diyor. Genel olarak dişil kendini anlatmış. Onunla beraber olduğu zaman erilin ona nasıl mucizeler getireceğini, aşkının onu nasıl yücelteceğini anlatmış. Ama eril ise onun tam tersi. Daha dualiteye bağlı, daha olanı olduğu gibi görmeye çalışıyor. Aradaki aşkın büyüklüğünü maddesele bağlamış. Bakış açıları farklı ama sonuçta aşk. Buluşma noktası. Sizler de aşkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.